Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ankara Yayıncılığın sözel ve sayısal soru bankalarını inceleyeceğiz. Hemen sayısaldan başlayalım. Tamam video çözümü matematik ve fen zaten sayısal oluşuyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İlk testleri kolay olarak ayrılmış. Ama yani güzel sorular çok zor. Hatta yani zorlayıcı sorular var diyelim. Şöyle kolay, orta, zor olarak. En son testleri zor. Matematik şöyle göstereyim ben. Matematik ve diğer dersleri ben çok beğendim arkadaşlar. Yani MEB'in örnek sorularına çok benziyor. Bu da fen. Şöyle göstereyim. Yani kitap güzel. Ben beğendim. Şöyle cevap anahtarını da göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar sözel ve sayısal toplam 900 bin sorudan falan oluşuyordu sanırım. Yani hesaplamıştım ben. Yazmıyordu, hesaplamıştım. Burada da bu da sözel soru bankası Türkçe, İnkılap Tarihi, Din Kültürü ve İngilizceden oluşuyor. Türkçe sorularını çok beğendim ben arkadaşlar. Yani gayet güzel sorular var şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle parçada anlam, sözel mantık. Parçada anlam var. Burada sözel mantık, görsel okuma. Burada inkılap tarihi var. Sonra din kültürü ve en son olarak da İngilizce var. Şöyle cevap anahtarını göstereyim. Din kültürünün ve İngilizcenin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla kitap gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlara yazın hangi kitabı istiyorsanız. Ve eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.